Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde zorluklar içerisinde mucizeler yaratan kahramanlarımızı örnek alarak kalpleri vatan ve millet sevgisiyle dolu insanlar olarak yetişmesi en büyük dileğimizdir. Dünya çocuklarına bayram hediye eden ilk ve tek ülke olmanın gururuyla sayısız başarılarla bizlere bu vatanı emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün kahramanlarımızı rahmet ve saygıyla anıyoruz. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.